Merhabalar, bu videoda uzaktan algılamanın avantajlarından ve kısıtlarından bahsedilecektir. Önemli avantajlardan biri, tek seferde geniş bir alanı görüntüleme imkanıdır. Geleneksel yöntemlerle ise, bir bölgenin durumu hakkında bilgi edinmek için arazi çalışmaları yapılır ve belli noktalarda yapılan ölçümler toplanır. Arazi çalışmaları küçük bölgeler için etkin bir yöntem iken, bazen bir uydu görüntüsü çerçeve alanı kadar geniş bir alanda çalışmak zordur. Çünkü çoğunlukla çok personel gerektirir, uzun sürer ve maliyetli bir iştir. Oysa bir uydu tek seferde geniş görüş sağlarken, aynı zamanda veri alımı hızlı ve zaten yörüngede olan bir uydudan araziyi görüntülemenin maliyeti düşüktür. Ayrıca geniş bir bölgede çalışmalar uzun sürecektir ve bu durum, toplanan veride tutarsızlığa sebep olabilir. Yani, günlerce süren bir çalışmada arazide değişen parametrelerin etkisi görülebilir. Ormanlık bir bölgede bitkilerin durumu mevsimsel değişimler gösterebilir. Bir yerleşim bölgesinde yıkım ve inşaat durumu değişebilir. Bir tarım arazisinde hasat yapılıyor ise tarlanın durumu değişecektir. Buna dayanarak uydu ile görüntülemenin en önemli avantajlarından birinin, bölge için toplanan verinin eş zamanlı olması olduğu söylenebilir. Şimdi de daha farklı bir bakış açısıyla bakalım. Uydu görüntüsüyle bir arazinin tüm noktaları görüntülenir, yani tüm koordinatlar için kaydedilmiş bir veri bulunur. Kısaca tüm noktalar ölçüm noktalarıdır. Ancak bölgede arazi çalışması yapıldığında bazı örnekleme noktalarında ölçüm yapılabilir, bunlar da tüm alanı temsil etmek üzere yaklaşık olarak homojen dağılmış seçilen noktalardır. Uydu ve arazi çalışması karşılaştırması için son olarak, arazi çalışmalarındaki olası veri hataları ya da veri kaybından bahsedilebilir. Personeli ayarlamak, ulaşımı sağlamak, çalışmanın organize edilmesi gibi işlemler tamamlandıktan sonra, öngörülemeyen aksilikler çıkabilir ya da iş bittikten sonra bazı yanlış ölçümler fark edilerek işi tekrarlamak gerekebilir. Uzaktan algılamanın diğer üç önemli avantajına bakalım. İlki, zor arazi koşulları olan bölgelerde, bölge hakkında bilgi toplamanın iyi bir yolu olmasıdır. İkinci olarak zor iklim koşullarının olduğu bölgelerde ya da bazı mevsimlerde hava koşullarının arazi çalışmasını zorlaştırdığı durumlarda veri alımı imkanıdır. Son olarak ise afet durumlarında çoğu zaman en iyi seçenek olduğu söylenebilir. Arazi koşulları zor olan bölgeler. Örneğin yüksek dağlık alanlar, aktif volkanik bölgeler, Amazon ormanları, sazlık bataklık alanlar, kutupsal bölgeler. Çoğu zaman bu bölgeler hakkında güvenli, hızlı, kolay ve ucuz şekilde veri toplamak için uydu görüntüleri kullanılır. İklimin, yersel çalışmalar için ya da uçakla hava fotoğrafı almak için riskli olduğu yerlerde uydu verileri tercih edilir.
Örneğin çok sıcak, çok soğuk, fırtınalı, yağışlı ve karlı hava koşullarının çokça yaşandığı coğrafi bölgeler için. Bu noktada bazı hava koşullarının, örneğin bulut, duman, kar ve sisin, optik görüntü alımında bir engel teşkil ettiğini ancak bu koşullarda uydulardan radar görüntü alımı yapılabileceğini hatırlatalım. Pek çok afet durumunda da bölgenin durumunu acil olarak öğrenmek ve müdahale etmek gerekirken bölge güvenli değildir. Sel, su baskını, deprem, tsunami, orman yangını, toprak kayması gibi afetlerde uzaktan algılamanın değeri paha biçilmezdir. Uzaktan algılamanın en belirgin özelliklerinden biri de sürekli gözlem sağlamasıdır. Şimdi bununla ilişkili birkaç noktaya değinelim. Uçak veya başka platformlar ile hava fotoğrafı almak, bir plan ve organizasyon gerektirir iken, uydu, bir kez yörüngeye oturduktan sonra, devamlı olarak dünyanın etrafında döndüğü, tekrarlı ve taramalı alım yaptığı için, bir bölgeye ait geniş bir arşivin kolaylıkla oluşturulmasını mümkün kılar. Bu, aynı bölgeye ait çok zamanlı alım işlemi, arşivden çekilen görüntüler ile değişim analizlerinin yapılmasına olanak tanır. Bu şekilde şehirleşme, ormansızlaşma gibi çevresel değişimler ortaya çıkarılabilir. Öncesi sonrası görüntülerin karşılaştırılması ve fark görüntülerin üretilmesi ise, özellikle afet durumlarında çok faydalıdır ve hasar tespitinde etkin olarak kullanılır. Arşivden alınan iki görüntüyle değil de çok sayıda görüntüyle, yani bölgeye ait bir zaman serisiyle uzun vadeli analizler yapılabilir ve bölgedeki eğilim ya da yönelimler ortaya çıkartılabilir. Örneğin iklim değişiminin bitki örtüsü üzerindeki etkisi, yerleşimin hangi yönde ilerlediği, yerleşim artışı ile etraftaki göl alanlarının kirlenme ya da küçülme ilişkisinin belirlenmesi gibi. Uzaktan algılamanın önemli bir avantajı da gelişmiş algılayıcı teknolojisinden kaynaklanmaktadır. Günümüzde hem mekansal çözünürlüğü yüksek hem de spektral çözünürlüğü yüksek görüntülere erişim mümkündür. Mekansal çözünürlüğün yüksek olması, basitçe görüntülerdeki detay seviyesinin iyi olması olarak ifade edilebilir. Spektral çözünürlüğün yüksek olması ise, görüntü alımında görünür bölgenin dışında pek çok bölgede veri alımı yapılarak farklı bilgi çıkartımı sağlamaktadır. Uzaktan algılamada aynı algılayıcıdan yararlanmak, birçok parametrenin aynı olmasını sağlar. Tutarlılık, hata oranını azaltır, bazı durumlarda hatanın elimine edilmesine olanak sağlar. Şimdi uzaktan algılamanın en büyük avantajlarından olan tutarlılığı iki açıdan inceleyelim. Öncelikle çok zamanlı veri setiyle çalışıldığında, yani aynı algılayıcının farklı tarihlerde alınmış görüntüleri kullanılır iken, aynı çerçeve boyutu, aynı piksel büyüklüğü olması, özellikle de aynı bakış açılı görüntüler kullanılması, konumsal doğruluk sağlar.
Diğer pek çok parametredeki aynılık da analizlerdeki doğruluğu arttırır. İkinci olarak geniş bölge projelerinde aynı algılayıcıdan alınan görüntülerin birleştirilmesiyle elde edilen mozaik görüntü analizlerinde farklı veri toplama ve birleştirme işlemlerine göre daha yüksek doğruluk elde edilir. Şimdi de uydu görüntülerinin dijital veri olması ile ilgili avantajlara değinelim. Yeryüzünde belirli bir bölgenin görüntüsü alınırken, algılayıcının üzerindeki her dedektör birim alandaki yansıtım değerini ölçer ve toplamda görüntü çerçevesi oluşur. Dijital görüntüde, birim alandan alınan yansıtımın gösterildiği birim görüntü elemanlarına piksel denir. İşte görüntüyü oluşturan bu piksellerin her biri, bir yansıtım ölçüm verisi olup, aynı zamanda konum ilişkili yani koordinatlı bir veridir. Hatta o nokta ile ilgili örneğin bina tipi, yaşayan kişi sayısı gibi öz nitelik bilgileri de var ise, o zaman bunların tümü ilişkilendirilebilir ve sorgulanabilir hale gelir. Dijital verinin bu avantajının yanı sıra, bilgisayar teknolojisiyle veriyi dijital işlemenin de getirdiği iki önemli avantaj vardır: otomatik analiz ve objektif analiz. Ham görüntü alındıktan sonra, otomatik görüntü düzeltme ve zenginleştirme işlemleri uygulanabilir. Parlaklık, kontrast ayarları, histogram işlemleri gibi. Daha sonra ise dijital görüntü işleme işlemleriyle objektif analizler gerçekleştirilebilir. Değişim analizi, sınıflandırılmış görüntülerin üretilmesi gibi. Burada bahsedilen işlemlerde görüntü işleme uzmanının sürece etkisi olmakla birlikte, dijital yöntemlerin manuel işlemlere göre hızlı, doğruluklu, otomatik ve objektif işlemler olduğu açıktır. Dijital verinin yer istasyonlarına bir sinyal ile hızlı aktarımı da bir avantajdır. Özellikle afet durumları, arama kurtarma, acil müdahale gerektiren durumlar ve askeri harekatlarda. Ayrıca uydu verisi, dijital bir veri olduğu için çok rahat kopyalanabilir, istenildiği kadar çoğaltılabilir. Buna dayanarak aynı veri üzerinde tekrar tekrar çalışılabilir. Bir veri, farklı yazılımların sağladığı farklı araçlar ile, örneğin farklı filtreler kullanılarak işlenebilir. Aynı veriyi farklı dallarda çalışan uzmanlar kullanabilir, yani veri birçok farklı amaçla analiz edilebilir. Bu analizlere göre farklı pek çok sonuç, rapor, ürün üretilebilir. Veri seneler içerisinde çok kere işlenebilir, farklı zamanlarda başka birçok veri ve bulgu ile ilişkilendirilerek değerlendirilebilir. Dijital olmanın getirdiği önemli bir avantaj da, uydu uzaktan algılamasının, coğrafi bilgi sistemleri, makine öğrenmesi, yapay zeka ile analiz gibi pek çok ileri teknoloji sistemle çalışmak için uyumlu olmasıdır. Kısaca uydu verisinin, genelde yerel yönetimlerin çok kullandığı coğrafi bilgi sistemleri için bir altlık olmasının üzerinde duralım. Coğrafi bilgi sistemleri, mekansal verinin yani aynı bölgeye ait farklı haritaların, bilgisayar ortamında katman katman saklandığı ve katmanlar arası ilişkinin gözetilerek sorgulanabildiği sistemlerdir.
Uydu verisi, bu sistemlerde üzerinden sayısallaştırma yapmak için bir kaynak, bir altlık olarak kullanılır. Bir başka deyişle raster katmandan vektör katman üretilir ve coğrafi bilgi sistemlerine veri sağlanır. Bu aşamada ham uydu görüntüsü kullanılabileceği gibi, sınıflandırılmış görüntü gibi, işlenmiş bir görüntü de kullanılabilir. Şimdi de uzaktan algılamanın dezavantajlarından bahsedelim. İlk aşama, yani uydunun tasarımı, yapımı ve fırlatılması aşaması, çok sayıda ince hesap gerektiren yüksek mühendislik işidir. Bunda görev alacak büyük bir ekip kurulmalıdır. Tasarım ve testlerden sonra, uydunun yapımı için de yüksek malzeme maliyetini karşılamak gerekir. Ayrıca çalışmalar uzun bir süre alacaktır. Bu zorluklardan sonra sürecin tamamlanmasıyla uydu fırlatılır ve ikinci aşama başlar. İkinci aşama, uydunun planlanan yörüngeye oturması ve sürekli görüntü alımını gerçekleştirmesidir. Bunun için uydunun devamlı iletişimde bulunduğu bir uydu yer istasyonu gereklidir. Yer istasyonu, karşılıklı iletişim için bir anten, ileri teknoloji yazılıma ve donanıma sahip bilgisayarlar, gerektiğinde uydu kontrol ve kumandasını yapacak uzman personel, ayrıca veri indirme, sinyal işleme konularında operatörler bütünüdür. Bu iki aşamadaki zorluklara rağmen, uzaktan algılamanın çok fazla avantajı ve kullanım alanı olduğu için, dünyada pek çok ülke kendi gözlem uydusunu yapmakta ve operasyonunu sağlamaktadır. Diğer yandan, bu yüksek teknolojiye rağmen, uzaktan algılama her proje için bir çözüm sunamayabilir. Şimdi kısıtlara bakalım. Veri seçimi aşaması, kısıtların başında bütçe kısıtı sayılabilir. Uydu görüntüsü, küçük alanların, örneğin küçük bir tarlanın ya da bahçenin durumunu analiz etmek için pahalı bir veridir. Benzer şekilde çok büyük bir alanın, örneğin tüm Afrika kıtasının bitki örtüsünü analiz etmek istersek de çok sayıda görüntü alınması gerekir ve bu da çok büyük bütçe ihtiyacı demektir. Bu nedenle projelerde yersel çalışmaların, hava fotoğraflarının ve uydu verilerinin getirileri ve maliyetleri karşılaştırılarak ayrılacak bütçeye ve kullanılacak veriye karar verilmelidir. Mekansal çözünürlük kısıtı, tarım alanlarını çalışmak için düşük çözünürlüklü bir görüntümüz var ise yetersiz kalacaktır. Şehir bölge planlama çalışmak için de orta çözünürlüklü bir görüntü yetersiz kalır. Bununla birlikte amaç otuz santimetrenin altı nesneleri ayırt edebilmek ise otuz santimetre çözünürlüklü bir görüntü bile yetersiz kalacaktır. Bu da her projede her uydu verisinin işe yaramayacağını ve amaca yönelik olarak mekansal çözünürlüğün yeterli olması gerektiğini gösterir. Spektral çözünürlük yeterliliği de aynı derecede önemlidir.
Örneğin, spektral yansıtımı çok yakın olan iki ağaç türü olsun. Bu, bir anlamda birbirine çok yakın renkte iki ağaç türü demektir. Projenin amacı içerisinde bu ağaç türlerini ayırmak var ise, ancak çok ince spektral aralıklarda ölçüm yapan bir uydunun görüntüsü işe yarar. Ekranda görüldüğü gibi, farklı spektral bölgelerden alınmış görüntüler, su içerisindeki oluşumları ya da kirliliği ayırt etmede çok farklı performans göstermektedir. Peki, bütçe sorunu olmadığını düşünürsek, bir proje için en iyi mekansal ve en iyi spektral çözünürlüklü verileri sağladığımızda en iyi sonuçları mı elde ederiz? Bu sorunun cevabı hayırdır. Genellikle proje amacı için fazla detaylı olan uydu görüntüleri, bir avantaj sağlamanın aksine önemli bir sorun oluşturur. Örneğin, geniş alanlarda hava ve bulut hareketlerini inceleyerek analiz etmek gereken bir meteoroloji projesi için otuz santimetre çözünürlüklü veri alımına karar verilir ise iki sorun ile karşılaşılır. Öncelikle yüksek çözünürlüklü görüntü çerçeveleri yeryüzünde küçük bir alanı temsil eder. Bu nedenle tek bir meteoroloji uydusu görüntüsü kullanmak yerine çok fazla sayıda yüksek çözünürlüklü görüntü kullanmak gerekir. İkinci olarak, bu detayda bir görüntüyle hava hareketlerini belirlemek zor olduğu gibi, örneğin sadece kara, su, bulut gibi az sayıda sınıfı belirlemek yeterliyken, yüksek çözünürlükte çok fazla obje ayırt edilerek çok sayıda sınıf ortaya çıkacak ve analiz zorlaşacaktır. Veri seçimi ile ilgili sorunlara devam edelim. Bir çalışmada kullanılmak istenen optik görüntüler, arşivde bulunan eski tarihli görüntüler değil de, ileri tarihte alınması planlanan görüntüler olabilir. Bu durumda veri sağlayıcı ile görüşülerek uydu için bir alım planlaması yapılır. Ancak planlamalarda alım tarihinde havanın bulutlu, sisli ya da karlı olması ihtimali, yani görüntü elde edilememesi olasılığı göz önüne alınmalıdır. Optik görüntü yerine radar görüntüsü kullanılacak projelerde hava durumu bir sorun oluşturmaz. Bununla birlikte radar verisi daha pahalı bir veri olup, ayrıca az sayıda radar uydusu bulunduğu için ileri tarihli veri alım programlarının dolu olma ihtimali yüksektir. Benzer şekilde hiperspektral veri sağlayan uydu sayısı da azdır. Bu sorunlar halledilip ihtiyaç duyulan görüntüler alındığında da veri alımı her şey demek değildir. Şimdi proje için alınan verilerde karşılaşılabilecek sorunlardan bazılarını görelim. Örneğin, yüksek çözünürlükte gölge etkisinden bahsedilebilir. Gölge etkisi, sınıflandırmada ve yorumlamada hatalara yol açabilir. İkinci olarak, açılı alımlarda farklı bakış yönlerinde yansıtımın çok farklı olmasıdır.
Ekranda, denizde bu fark çok belirgindir. Bir başka sorun karışık piksel sorunudur. Bu durum, piksellerin her zaman yeryüzünde homojen olan bölgelere denk gelmemesi ve bazı piksellerin yeryüzünde birkaç farklı yüzeyin yansıtımları bileşimini tek değer olarak göstermesinden kaynaklanır. Bir pikselde homojen bir yüzey içinde küçük farklı birkaç yüzey tipinin bulunması, bir pikselde farklı yüzeylerin sınırlarının kesişmesi, bir piksel içerisinde bir yüzeyden diğerine yumuşak bir geçiş olması ya da bir piksel içerisinden lineer olarak geçen bir başka yüzey bulunması, karışık piksel durumlarına örneklerdir. Karışık pikseller, sınıflandırma ve yorumlama hatalarına neden olur. Şimdi de uydunun aldığı ham verilerde standart olarak bulunan ve her çalışmada görüntü düzeltme adı ile yapılan standart işlemlerden bahsedelim. Alınan görüntülerde radyometrik, geometrik ve atmosferik bozulmalar bulunur. Çalışmalarda analizlere geçmeden önce radyometrik, geometrik ve atmosferik düzeltmeler uygulanır ve büyük oranda bu hataların giderilmesine çalışılır. Gelelim uzaktan algılama projelerinde uydu görüntüleri dışında gerekli olan verilere. Öncelikle uzaktan algılamanın avantajlarından biri arazi çalışmalarına gerek kalmaması değil, mümkün olduğu kadar yersel çalışma yoğunluğunu azaltmak gibi düşünülebilir. Çünkü çoğu çalışmada, bölgeye erişim ve ölçümler için güvenlik ya da başka bir nedenle imkansız değilse, kontrol ve referans için yersel veri toplamak ve uzaktan algılama analizini desteklemek gereklidir. İkinci olarak, çoğu çalışmada, uzaktan algılama verisiyle birlikte kullanılması gereken ek veriler vardır. Örneğin tarım alanları için çiftçilerin ürün bilgisi, ekim tarihleri gibi ve daha pek çok veri. Çalışmanın en başında bunlar elde edilebiliyor mu araştırılmalıdır. Ek veriler olmadan uydu verileri kısıtlı sonuç üretecek ise proje baştan rafa kaldırılabilir. Unutulmamalıdır ki uzaktan algılama her sorun için bir çözüm olmadığı gibi çoğu zaman da tek başına bir çözüm sunamaz. Son olarak belirtmek gerekir ki uydular ile bir bölgeye ait ancak yansıtım, saçılma, sıcaklık, pürüzlülük ve meteoroloji ilişkili bazı veriler ölçülebilir. Ancak yer yüzeyi ile ilgili toplanabilecek diğer pek çok parametre uzaktan algılama sistemleriyle ölçülemez.
Uzaktan algılama konularının sıralı anlatımı için lütfen kanal sayfasındaki oynatma listesine gidiniz.